Binaları riskli bulunmuş ve yıkım kararı verilmişti. İtiraz edip yürütmeyi durdurma kararı aldılar ama elektrik, su ve doğal gazları kesilince şaşkına döndüler. Bahçeli evlerdeki apartman sakinleri mağduruz diyerek isyan ediyor.
Demirlerimizde pas yok, dairelerde bir çatlak patlak yok.
Bina sahipleri toplantı yapılmamış. Nasıl karar çıkar? Biz onu anlamadık yani.
Anlamadılar ama bina kentsel dönüşüme girmişti. Yürütmeyi durdurma kararı da belediyeye ulaşmayınca elektriksiz, susuz, doğalgazsız kaldılar.
Doğalgaz saatlerimizi söküp götürdüler. Burayı da kazdılar, suyumuzu kestiler.
Su aldım geliyorum. Evde su yok, doğalgaz yok.
Bahçeli Evler Koca Sinan Merkez Mahallesi'nde dün kentsel dönüşüm isyanı vardı.
Önceden belki bildirilmiş olsaydı çok daha iyi olacaktı. Bütün apartman sakinleri aşağı indi, mağduriyet yaşandı.
İddiaya göre binada yaşayan ev sahiplerinden biri yapının riskli olup olmadığını anlayabilmek için karot aldırdı ve onun sonucunda da yapı riskli çıktı. Yıkım kararı verildi ancak iddiaya göre kat maliklerinin yıkım kararından haberi yoktu.
Ya dedim siz hem gidip karot yaptırıyorsunuz. Bir de üstelik depremzedelere on iki bin liraya kiraya veriyorsunuz. Böyle bir şey nasıl yaparsın ya dedim. Bir kişinin menfaati yüzünden biz burada on daire perişan olduk.
İtiraz edenler yürütmeyi durdurma kararı için mahkemeye başvurdu.
Ama mahkemeden alınan yürütmeyi durdurma kararı yetişmedi, yetkililere ulaşmadı. Bunun üzerine de idari personeller dün apar topar geldi. Bakın binanın doğalgazını, suyunu ve yine apartmanda yaşayan sakinlerin itirazlarına rağmen elektriğini kestiler.
Dedim bir ay müsaade edin biz ona göre çıkalım. Beni bu duruma getirmeye, mağdur etmeye kimin hakkı var ya?
Bugün de mahkeme kararı çıktı. Gelip geri açmıyorlar. Doğalgazımız yok, yemek yapamıyor. Su yok. Çok mağdur olduk yani.
Beklenen Marmara depremi de risk oluşturuyor.
Tamam risk oluşturuyor da riskli binaysa kabul et. Riskli mi değil mi onu araştırıyoruz.